Merhabalar, ben Engin Usta. Bugün sizlere çok güzel bir egg benedict tarifiyle beraber sizlerleyim. Ee, bugün e, malzemelerimiz var. Egg benedict malzemelerimiz var. İki tane çöreğimiz var. Normal tost ekmeğimizden kestiğimiz ekmeğimiz var. Ben bugün sizlere e, bir sebzeli Benedict yapacağım. Bir pastırmalı cheddar peynirli Benedict yapacağım. Bir de klasik Benedict yapacağım. Klasik Benedict. Ee, burada daha önceden yapmış olduğum Hollandaise sos var. Videolarımda tarifleri var. Ben burada kaynar suyuma ilk başta çok az sirke kullanıyorum. Tuz kullanıyorum. Çok az da çok az da tereyağı kullanıyorum. Tereyağı kullanmayabilirsiniz. Ben böyle rahat şey olsun diye. Suyum tam kaynamadan şöyle yumurtamızı bir bardağa kırıp da eğer şöyle salarsak içine, şöyle salarsak eğer içine daha rahat bir şekilde elde ederiz Benedict. Şöyle yumurtamızı kırıyoruz. Hem kabuk mamuk var mı diye bakıyoruz. Sonra yavaşça salıyoruz. Tekrar salıyoruz. Şu anda bekliyoruz. Egg Benedict'imizin yumurtası burada. Yavaş yavaş bu oluşacak. Ben bu tarafta bacon'ım var. Bacon'ımı açacağım. Dana bacon ve pastırmamı açacağım. Ve pastırmamız var. Ve cheddar peynirimiz var. Burada e, poşe yumurtamız suda, yani pişirme yöntemiyle pişen, e, bizim Türkiye'de cılbır yapıyoruz bununla. Bilindik bir şey aslında. Yavaş yavaş böyle kısık ateşte özdeşe özdeşe üstü kaplanacak. Hollandaise sosumuz var. Burada bizim çıtır çıtır oluyor pastırmamız da. Dana bacon'ımız çıtır çıtır oluyor. Bir taraftan çöreklerimizi atıyoruz, kızartıyoruz. Tost ekmeğimizi atıyoruz. Bu arada şöyle cılbırlarımız yavaş yavaş oluyor. Şöyle suyun üstüne doğru yediriyoruz. Kaplıyoruz.
Sonra bunu bu şekilde şöyle kendi suyumuzda suyuna yediriyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. Her yeri özleşsin suda. Yavaş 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 tutuyoruz. Çok öldürmeyeceğiz. Böyle kestiğimiz zaman yumurta sarısı akması lazım. Poşe yumurtada. Poşe yumurtamız olmak üzere. Böyle ekmeklerimizi, ekmeğimizi kızartıyoruz ve e, çöreklerimiz var. Kızartıyoruz. Be- bacon'ımız oldu, pastırmamız oldu, e, cheddar peynirimiz oldu. Cheddar peynirimizin üstüne pastırmamızı koyduk. Bacon'ımızı kızartıyoruz. Şu anda poşe yumurtalarımız kendi suyunda duracak, dinleniyor. Kuşkonmazımız var. Kuşkonmazın üst taraflarını aldım ben. Ve avokado kullanacağız sebzeliğe. Malzemelerimi alıyorum. Pastırmalı ve cheddar peynirli Benedict'im var. E, klasik Benedict'imize dana bacon kullanıyorum. Ve çöreklerim var. Kızarmış çöreklerimi alıyorum. Sebzelimi e, sade mısır ekmeğinden yapmış olduğum e, ekmeğimi de yapacağım. Hollandaise sosumuz var. Kahvaltılara, kahvaltılarda çok tercih ediliyor. Kahvaltılarda çok ter-, tercih ediliyor. Kanada aslında Gana, Kanada pastırması ile evriliyor. Amerika'ya ait bir aslında bir kahvaltı geneli. E, brunchlarda çok kullanılıyor. Şu anda bizim malzemelerimiz, poşe yumurtamı çıkaracağım. Birazcık böyle yumurta sarısı şey olması lazım. Cıvık olması lazım. Poşe yumurtanın özelliği o. Şöyle cıvık olması lazım. Kestiğimiz zaman akacak. Şimdi ben yumurtalarıma Maldon tuz kullanıyorum böyle. Bolca Maldon tuz döküyorum. Hollandaise sos kesilmemesi için çırpıyoruz.
Ben başlayacağım şimdi. Çok az altlarına tost ekmeklerimin altına hollandaise sosumu koyuyorum. Çöreğimi koyuyorum. Pastırmalı cheddar peynirliği ben e, çörek kullandım. Ve normal ekmeğini dediğimizde çörek kullandım. Ve normal mısırlı ekmeğim var. Onu da sebzelime yapacağım. Avokadolu ama. Şimdi şöyle dana bacon'ımız var. Ve pastırmalı ekmeğimiz var. Cheddarlı ve şöyle sebzeli avokadolu avokadolu ekmeğimiz var. Yumurtalarımızı böyle hafif bir şekilde alıyoruz. Koyuyoruz. Şöyle. İşte bunun özelliği, ekmeğinin özelliği bu. Sosunda oluyor aslında. Şöyle çok az bir şey döküyoruz. Tam üstünü kapatacak şekilde yumurtanı döküyoruz. Sebzelimizin de öyle. Sebzelime ben kuşkonmaz da kullanıyorum. Kuşkonmaz atıyorum. Renk üzümü kullanıyorum. Sunum aşamasına geliyoruz. Şöyle sallanacak. Ekmeğe yüklediğiniz zaman, şöyle dokunduğunuz zaman sallanacak. Çok önemli. Şöyle kes, burada kestiğiniz zaman yumurta sarısı, sarısı akması lazım. Şöyle anlatayım. Şöyle kestiğiniz zaman yumurta sarısı akması lazım. Ve bu bizim kendimize şöyle özelliği bu olması lazım. Akması lazım.